Martılar, kuşlar, böcekler. Anlıyor musun beni Demet? Ya Demet niye beni anlamıyorsun ya? Üf!
Ee, sen bunun nesine ağlıyorsun?
Deniz diyorum, baksana deniz, martılar.
Ben sana ağlaman için gerçek ve geçerli bir neden söyleyeyim mi? Annem ve babam ayrılar. Ve ben babamı çok özledim Duygu. Bugün benim doğum günüm. Ve ikisi de hatırlamadı. Ben pert oldum yani.
Dur bakalım Demet ya, belki hatırlarlar.
Annem sabah evden erkenden çıktı. Annem hatırlamadıysa babam hayatta hatırlamaz.
<laughs> Olsun. Babam hatırlamadıktan sonra annem hiç hatırlamaz.
Mehmetçiğim, kemikleri iri kardeşim. Bazı sevgiler vardır ki ifade edilmediğine daha da fazla büyür. Bazı sevgiler vardır ki insan umurunda değildir. Bazı sevgilerin kendisini sevdiğin insandan daha fazla seversin.
Teflon. Uzatma istersen ha.
Ya sonuçta sevme vardır yani.
Sevme. Annem beni sevmedikten sonra ne önemi var? Annem yanımda olmadıktan sonra, babamla annemin arasında uyuyamadıktan sonra ne önemi var?
Düzelir be kardeşim.
Hiçbir şey düzelmeyecek abi. Bundan sonra tüm aile fotoğraflarında sadece ben ve babam olacak.
Doğum günün kutlu olsun be kardeşim.
Sağ ol. Sağ ol.
Ne oldu? Sen niye ağlıyorsun kızım?
İçim acıyor öğretmenim.
Niye için acıyor senin?
Demet'le Mehmet.
Ne olmuş Demet'le Mehmet'e?
Bugün doğum günleri.
Ee, ne yapayım?
Öğretmenim biliyorsunuz, Mehmet'in annesiyle babası ayrı.
Hı.
Mehmet babasında kalıyor. Demet de annesinde.
Ee?
İkisi de bugün onların doğum günü olduğunu unutmuş galiba.
Ha. Tamam. Ee, daha, e, hatırlarlar. Annesi babası onların doğum günü olduğunu hatırlar, tamam. E, ağla, ağlama diyor evlat, ağlama. Bir sus, bir dur. Üç, yetmiş iki. Bir arayalım bakalım bu unutkan velileri. Alo. Aa, iyi günler efendim, ben Rıdvan Kanat Lisesi'nden arıyorum. Demet'le Mehmet'in öğretmeniyim. Yok, merak etmeyin, derslerinle ilgili herhangi bir problem yok. Sadece e, doğum kayıtları okulda yok. Bugün, aa, inanmıyorum, bu nasıl bir tesadüftür. O zaman e, benim yerime de çocuklarınızın doğum gününü kutlar mısınız lütfen? Gerçi ben de ne diyorum, siz zaten kutlamışsınızdır. Evet efendim, iyi günler diliyorum, iyi günler diliyorum. Tamam, şimdi bir de babayı arıyoruz.
Alo, iyi günler efendim. Ben Rıdvan Kanat Lisesi'nden arıyorum. Demet'le Mehmet'in öğretmeniyim.
Pert oluyorum bu çocuğa ya. Kesin bana mesaj yazıyor. Tabii canım. Başka kime yazacak? Ne zaman farkıma varacaksın Ercü ya? Ne zaman? Allah'ım inanmıyorum, Allah'ım inanmıyorum. Ay! Ay! Rina, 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 Rina,
Kardeşim şişmansan şişmansın. Kime ne? Bir kere insan iç güzelliği şişman olsun.
Abi kaç kere söyleyeceğim sana, ben şişman değilim. İri kemikliyim.
Hangimiz şişman değil ki? İnsanlar dünyada kapladıkları yer kadardır abi. Ne demiş Luciano Pavarotti?
Öh be paspas. Şu Microsoft'a bir gireyim, ilk önce senin oyununu yapacağım ha. Adını da ne koyacağım biliyor musun?
Ne koyacaksın abi?
Felsefe taşı. Enter.
<laughs> Enter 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 enter.
Gençler, Şerif Ali'yi bugün çıkışta ziyarete gideceğiz mi?
Var ya, o çocuğun yaptığını hiç kimse yapmaz abi.
Hangimiz yapıyoruz ki?
Doğru abi. Şimdi çocuğun morali bozuktur. Gidip bir formatlamak lazım değil mi?
Allah Allah. <laughs> Allah Allah.
Ne oldu lan? Şaşa kaldın.
Annem doğum günümü kutluyor oğlum. Doğum günümü kutluyor.
Hangimiz kutlamıyoruz ki ya?
Abi annemden böyle bir şey beklemezdim.
<laughs> Sevindirik oldu ya.
Ya yok ya, ne sevineceğim Allah. Daha önce aklı neredeydi değil mi? Ha? Beyler siz bir içeri gidin, ben geliyorum sınıfa sonra.
Hadi görüşürüz.
Alo babacığım. İyiyim, teşekkürler, çok sağ olasın. Ya bundan daha iyi bir hediye olmaz ki. Aramanız yeter. Annem mi? Yok, aramadı. Arasa da açmam zaten. Ha baba, buradan sonra biz arkadaşlarla hastaneye gideceğiz, oradan eve geleceğim. Tamam, oldu babacığım, görüşürüz sonra. Bye bye. Anne, annem ya doğum günümü hatırladı. <laughs> Doğum günümü hatırladı.